Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osuran Polis oynuyoruz. Ee, bugün yanımda kuzenim Furkan var. Hatırlarsanız bu <clears throat> YouTube hesabımda Şebnem ve Çağrı ile bir seriye başlamıştık. Maalesef o seri bitti. Ve arkadaşlar uzun süredirden beri video atmıyordum. Yani özür dilerim. Doluyuz biraz. Neyse, bugün yanımda Furkan var. Bir şey söylemek ister misiniz Furkan?
Kanala abone olsunlar.
Evet Furkan'ı duydunuz, lütfen kanalıma.
Lan kolayı niye seçtin?
Ko ko ko.
<laughs>
Diğerinde de arkadaşlar bu hem e, hem diyorum ya. Bekle başlama. Arkadaşlar hani biz e, Şebnem ve Çağrı'yla başladığımızda da şey yapmıştık, kolay yapmıştık. Ama bir dahakinde zor yapacağız, değil mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaç kere dedim bilmiyorum. Hadi başlayalım. Gel Furkan. Az önce videoya başlamadan önce Furkan yere düştü.
Aynen.
<laughs> Şlaks diye bir ses geldi.
Aa, sen neredesin lan? Ben daha gelemedim.
Ben seni diğer levelde bekliyorum. Evet Furkan şlaks diye bir ses geldi. İki saat gülmekten, gülmekten videoyu başlatamadık.
Neredesin lan?
Takip et orayı, şuradayım ben. Oğlum normalde herkes girerdi. Hiç kimse girmemiş. Au!
Düştüm. En baştan mı başlayacağım?
Yok burada.
Ha tamam, güzel.
Isabella.
<laughs>
<laughs> Yere yapışıyordum. Bak bir daha şöyle düştü. Bizim küstüğümüz bir arkadaşımız vardı. Adını vermeyeyim şimdi YouTube hesabım diye.
Ayla başlıyor ama.
Bizim e, soğukkanlılık işareti yaparak bir arkadaş olduğumuz birisi vardı. Okulda, aynı okuldaydık. Ama bize vuruyordu. Vuruyordu derken küçük küçük tekme falan atıyordu. E, tokat falan atıyordu ama o kadar hızlı değil yani.
Lan sen neredesin?
Bize hiç kimse koyamaz.
Sen neredesin?
Buradayım. Gel o leveli. Bak senin yüzünden düştüm.
Buradan nasıl gidiyoruz?
Buradan yukarı çıkıyorsun. Ben anlatayım.
Tamam.
Küstüğümüz bir arkadaşımız vardı. Adını vermeyeyim. Herkes izler ya. Ben, yani sanki çok takipçim varmış gibi. Bir de herkes izler diyorum. Yani izler, adını vermeyeyim. Belki neyse boş verin, adını vermeyeyim işte. Onunla küstük. Diyor ki bak diyorum ki e, Isabella e, diyorum ki bir şey diyorum. Girdi diyorum.
Ya geç şurayı ya.
Ya
Nereden çıkıyoruz buraya?
gelmişsin zaten. Şura.
Ha, tamam.
Ya anlatamadım arkadaşlar. Isabella diyordum. Tamam mı? Sonra başka bir şey daha dedim. Onu da söylemeyeyim. Ee, onu itekledim. Sonra Furkan da yere... Senin kafanın üstüne çıktığım için yere yapıştı.
<laughs> Ben de.
O da sonra yere yapıştı ama eli morardı çocuğu. O kadar da değil ama.
Az bir şey var.
Ama o annemgil video diye olaya gelebilirdi de onlar konuştukları için.
Ben gidiyorum.
Ya oğlum beni bekle.
Tamam aşağıdayım, bekliyorum ben seni.
Tuvalete gidiyoruz ha oradan.
Nasıl?
Tuvalet.
Ben aşağı atladım.
Yani orası da tuvalete gidiyor işte aşağı. Ha tuvalet değilmiş.
Polis orada.
Tuvalet buradan sonra.
Polis orada kanka. Atla.
Tuvalet oradan sonra.
Hah, gel polise gidelim.
Ha, benim benim polisim kel. Kafasında şapka yok benim polisimin.
Vallahi sıçtı.
Bakar mısınız arkadaşlar, benim polisim kel.
Allahu Ekber.
Bir sal beni, sal sal sal.
Benim peşimde şu an.
Hayır, ikimizin de peşinde. Oh. Aa, aa, aa.
<gasps> Korkuyorum şu an, çok korkuyorum.
Senin peşinde olan benimkinde yok yani, benimkinde gözükmüyor.
Bekle. Ha, buraya gelebilir mi o?
E, oraya gelemiyor.
<gasps> Evet.
Geri mi düştün? Salak.
Çok zor ora.
Neresi zor? Buradan sonra tuvalet çıkıyor.
Yine düştüm.
Evet arkadaşlar, şunu bitirsin öyle.
Kapat.
Evet arkadaşlar geldi. Ee, Furkan da geçti leveli.
Lan üstüne atladım.
Şimdi tuvaletin oradan aşağı atlıyoruz ve lavların oraya düşüyoruz.
Ay sıçmık.
<laughs> Aa, abi aklıma şey geliyor ya.
Burada tableti kırdım. <laughs>
Yok, burası kolay bir level de aklıma Şebnem'le Çağrı ile oynadığımız geliyor. Arkadaşlar sizin de aklınıza geliyor mu? Belki o videoyu hiç izlememiş bile olabilirsiniz siz. Ama oğlum çok iyi ilerliyorduk be.
Oğlum ya kırıldığını görmedim.
Sen buraya da gel. Şurada videoyu bitirelim abi. İkinci bölüme geçelim.
Bitirelim.
İkinci bölüme geçelim. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun.
Gel buraya.
<clears throat> Gel ağzın içine. Ağzın içine gir. Evet arkadaşlar, e, bugün yeni bir seriye başladık üzerimde. Osuran polis. Osurmuyordu ama fazla. <laughs> E, ikinci bölümde de buradan devam edeceğiz. İnşallah ikinci bölümde çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri, sizleri seviyorum. Bye.